Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size fırın kullanmadan yapabileceğiniz pratik, aileniz olmadan yapabileceğiniz bir yemek göstereceğim. Yemek değil de tatlı diyelim. Hadi o zaman başlayalım. Malzemeleri neler? Kaşık, bu malzeme sayılmıyor. Ama ben yine de göstereyim dedim. Bir süt, bir kutu. Bir kutu değil de <laughs> ben öyle söyledim. Bir şu kadar bir Nutella. Nutella markasını bilmiyorsanız çikolatalı sos diyeyim ben size. Ve bir bardak gerekiyor. Nutella'yı ben daha önceden bardağa şu kadar tek bir çay kaşığı olacak şekilde koymuştum. Şimdi ben onu azar azar böyle karıştıracağım. Azar azar böyle onu böyle bardağınızın dibine doğru yatırın. Bardağınızın dibine gelsin böyle. Evet. Bardağınızın dibine doğru sürün bakalım. Nutella'nın tadı çok güzel. Şimdi sırada süt var. Sütü çok az. Bakın bu kadar. Sonra bunu Nutella'nın üzerinde gezdirerek Nutella'nın tamamını altındaki derisi dahil suta buluyorsunuz. Ben şimdi kaşığımı getirip geliyorum. İşte geldim. Ve şimdi sütle Nutella'yı karıştırın. Sütle Nutella'yı karıştırın. Sütün yavaşça kahverengi renginde olduğunu ve Nutella'nın da yumuşaklaştığını fark edeceksiniz. Evet. Sütün rengi iyicene kahverengi olana kadar karıştıralım. Evet. Ben karıştırdım. Şimdi içine birazcık daha süt ekleyelim. Sade süt ekleyelim. Sade süt ekleyince bunun renginin birazcık böyle beyaz rengini almış, çok açık sütlü kahverengini aldığını göreceksiniz. Ve sonra dipte kalan Nutellalarla karıştırmaya devam ediyoruz. Evet.
Evet. Şimdi bir tadına bakalım bakalım nasıl olmuş. Mükemmel ötesi. Şimdi süt koyarak birazcık daha şey yapıyoruz. Her sütü döküşümüzde azar azar süt koyuyoruz. Şimdi o sütle beraber yine karıştırıyoruz. Bu sefer yine çok açık bir renk aldı. Açık ve sıcak çikolata rengine, az çikolatalı sıcak çikolata rengini aldı birazcık. Daha sonra, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu etkinliği yaparken saçlarınızı toplamayı unutmayın. Evet. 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 Karıştırmaya devam ediyoruz. Yine kakao rengini aldı ama. Şimdi tekrardan sütü koymaya devam ediyoruz. Bu sefer sütü birazcık fazla koyacağım. Tamam. Çok fazla değil ama birazcık fazla koyacağım. Durun size de göstereyim. Hemen. Şöyle. Çok dökülür mü diye korkuyorum. Böyle. Karıştıralım tekrardan. Dipten alarak karıştıralım. Dipteki Nutellaları alıp üste çekerek karıştıralım. Nutellaların yavaş yavaş dipte kaybolup Nutellaların gittiğini, parçalandığını ve sütün içine karışıp küçük çikolatalı sütler olduğunu fark edeceksiniz. Evet. İçine yine süt koyuyoruz. İçine yine süt koyuyoruz. İçinizden diyeceksiniz amma da çok süt koydu. Ama bu tarif için süt en önemli madde. Karıştırdıktan sonra tekrardan sütümüzü koyacağız. Bu son süt koymaydı. Artık süt koymuyoruz sevgili arkadaşlar. Çünkü benim bardağım doldu. Karıştırıyorum ben bardağımı. Bardağınız dolana kadar yapacaksınız zaten. İlk önce azar azar. Sonra azar azar. Bakalım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün size söylemediğim bir şey daha ekleyeceğim içine. Bakalım ne ekleyeceğim. Bakalım ne ekleyeceğim. Düşünün bakalım ben ne ekleyeceğim, bir düşünün. Ne ekleyeceğim ben? Buldunuz mu? Ne ekleyeceğim? Bilemediniz. Tabii aileniz izin verirse ben bunun içine kahve koyacağım. Hemen kahvemi getiriyorum. Böh. İşte getirdim. Şimdi kahvemin ucunu açalım. Ucundan açtım. Şimdi dökmeye başlayalım. Dökebiliriz. Dökebiliriz. Döktüm. Ve koydum, bıraktım. Çöp kutusuna attım. Şimdi karıştırıyoruz. Ama tabii kahveyi aileniz izin verirse koyabilirsiniz. Bu da pişmiş olmayacak kahve. Pişmemiş olacak. Zaten karıştırırken bir yandan da yaz sıcağında güzelce o pişiyor içinde. Ama kahveyi de çok fazla koymayın. Size birazcık acı gelebilir. Evet. Evet. Tatlı bir içecek gibi duruyor. Ben şimdi birazcık daha Nutella alıp geri geleceğim, tamam mı? Getirdim. İşte. Bu bizim ham maddemiz. Bu içeceğin olması için ham madde. Ben videoya başlamadan önce size tatlı dedim. Ve size şaka yaptım. Aslında ben size tatlı mı tatlı bir içecek yapacaktık. Bu kadar. Şu kadar bir Nutella yeter. Evet, kahveden görünmeyen sütümüzün içine Nutella'yı bırakabiliriz. Evet. Ve sonra ben yavaş yavaş onun içindeki Nutellaları sıyırıyorum. Evet, elimle içine koydum Nutellaları. Ah. <laughs> Kalan Nutellaları da sıyırdım. Şimdi bu dip bizim yeni attığımız Nutellalarla beraber sütümüzü tekrardan karıştırıp iyicene iyicene onu da bir güzel dibe bastırdıktan sonra dipteki sütle beraber karıştırıyoruz.
Şimdi ben bardağım tam doldu dedim ama aslında o kadar fazla da dolmadı. Ben içine birazcık çok fazla doldurduysanız siz de o zaman çok fazla dolduranlara söylüyorum. O zaman çok fazla doldurduysanız o zaman doldurmayın süt. Ben sütü az doldurdum. Dibinde birazcık boşluk kaldı. Ben o boşluğu tamamlasın diye şey yaptım. Nutella'ya karışsın diye yaptım. Evet, evet. Yani az önce söylediğime çok fazla süt koyanlar için söylüyorum. Onu yapıyorsanız o zaman koymayın içine. Kahveyi de aileniz izin verirse. Ben de bunun için ailemden izin almıştım. Karıştırıyorum. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir şey olacak. Biliyor musunuz? Sütlü içeceğimizin dibinde bizi bir sürpriz bekliyor. Acaba o sürpriz ne? İşte tarifim sona erdi. Şimdi bir içelim bakalım tadı nasıl. Tadı efsane güzel. Yani süt tadı ve Nutella tadı birbirleriyle buluşmuş bize güzel kahve tadıyla. Kahve tadı da hafif baskın gelmiş olabilir. Kahveyi birazcık da az koyabilirsiniz. Benim paketim küçük olduğu için. Evet arkadaşlar, kahve tadını çok az koyun kahveyi. Ben neyse içmeye devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar, tarifimi beğendiniz mi? Hepiniz beğendiğinizi söylüyorsunuz. Aferin size, çok güzel. Arkadaşlar ben bugün sizinle bu içeceği yaparken çok eğlendim. Ama bu içeceğin isminin ne olduğunu bilmiyorum. Bu içeceğin adı ne olsun? Sütle Nutella'nın birleşimi olsun mu? Yo yo yo, buldum. Derin Alya ve arkadaşları olsun. Evet sevgili arkadaşlar, ben bugün beraber Derin Alya ve arkadaşları içeceğini yaparken çok eğlendim. Umarım siz de bu içeceği tattınız ve çok güzel olduğunu düşündünüz. Ailenize de bu içecekten yapabilirsiniz. Karşılıklı sohbet ederek bu içeceği içebilirsiniz. Ayrıca izlediğiniz filmlere de ayrı bir renk katabilir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ayrıca kanalıma da abone olun, tamam mı? <laughs> Bay bay.